İşte iki erkeğin aksiyon dolu hikayesini anlatan kısa bir bölüm. Bölüm bir. Kesişen yollar. Gece yarısı, şehrin sokakları sessizdi. Sadece uzaktan gelen siren sesleri ve arada bir yankılanan adımlar duyuluyordu. Alex, gölgelerin arasında hızla ilerliyordu. Yıllarca kaçmıştı ama bu gece farklıydı. Artık kaçmak yerine savaşmaya karar vermişti. Tam köşeyi döndüğünde silah sesleri yankılandı. Birkaç adım ötede Leo yerdeki metal boruların arkasına saklanmıştı. Yüzünde kan vardı ama bakışları hala odaklanmıştı. Alex gözlerini kısarak ona yaklaştı. "Burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Leo hafifçe gülümsedi. "Aynı şeyi soracaktım. Ama görünen o ki düşmanımız ortak." Arka sokaklardan gelen ayak sesleri yaklaşırken Alex, Leo'ya elini uzattı. "Birlikte savaşalım. Ya buradan sağ çıkarız ya da burada sona ereriz." Leo tereddüt etmeden elini tuttu. İkili sırt sırta vererek gölgelerin arasından çıkan düşmanlara karşı savaşa hazırdı. Ve o an şehirde sessizlik yerini kaosa bıraktı.